Evet, bugünkü arkadaşlar e, dersimiz iki ders olacak. İş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev ve eğitimleri hakkında yönetmelik olmak üzere iki ders birden işleyeceğiz. İş sağlığı ve güvenliği talimatları ile çalışma izin prosedürlerini hazırlamak, işverenin onayına sunmak ve uygulamasını kontrol etmek demiş. Zaten şunlar ezber gibi. İşverenin onayına sunmak, tavsiye vermek, uygulamasını kontrol etmek, şunu yapmak, bunu yapmak. Yani sürekli işverene biz bir şeyler yapıyoruz ama burada bakın bizim yapmamız gereken şeyleri söylüyor. Yani iş güvenliği uzmanı talimat hazırlar mı? Evet, talimat hazırlayacak. İş güvenliği uzmanı yapacak bunu. Çalışma izin prosedürü hazırlayacak mı? Evet, iş güvenliği uzmanı çalışma izin prosedürünü hazırlayacak. İşverenin onayına uzmanı veya iş yeri hekimi, bakın bunu unutmayacağız.
İş güvenliği sunacak
İkisini birlikte alıyoruz bakın. İş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı. Sadece iş güvenliği uzmanı değil. İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı tarafından yapılan tespitler ve tavsiyeler ile gerekli görülen diğer hususların yazıldığı. Bakın sadece tespit ve tavsiyelerden bahsedilmiyor. Yapılan çalışmalardan da bahsediyor. Gerekliliklerden de bahsediliyor arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Seri numaralı yirmi ihtar puandan bahsettik.
vurmamız lazım. Sadece
Biz görev ve yükümlülüklerimizi yerine getirmiyorsak yirmi ihtar puanı alacağız. Ve yine bir çıkmış soru. Bu arada bu yirmi, yirmi ihtar puanı arkadaşlar daha önce hiç soru olarak gelmemiştir. Soru olarak gelmemiştir. Eğer sorulursa bu yönetmenin ek kısmında mevcut. Sorulursa bu şekilde basit, yani görev ve yükümlülüklerini getirmezse denetim başına kaç ihtar puanı alır şeklinde soru gelebileceğini tahmin ederekten bu bilgiyi veriyorum size. Çok böyle ayrıntıya gireceklerini sanmıyorum. De yılda bir olduğunu söyleyelim. Bir arkadaşım söyleyebilir mi? Az tehlikeli sınıfta kaç yılda birmiş?
Beş yılda bir hocam.
Tehlikeli sınıfta,
Üç yılda bir.
çok tehlikeli de,
Üç yılda bir. Yılda bir.
Yılda bir, her yıl.
evet, özel politika gerektiren gruplarsa
Altı ayda bir yapacağız muayene.
altı ayda bir yapacağız. Aynen. Bu tabloyu arkadaşlar bileceğiz. Karşımıza soru olarak gelme ihtimali yüksek yerlerden bir tanesidir.
önemli. Bunun haricinde
Kafamızı karıştırabilir. O yüzden e, altını çizdiğim kısımları arkadaşlar genel tekrar yaparken farklı bir yere not alırsanız sürekli aynı şeyleri okuyacağınız için bunlar sizin aklınızda kalacak. Gelelim iş yeri hekiminin çalışma sürelerine. Ben hemen özellikle nasıl çalışmanız gerektiğini burada söylüyorum. Bakın ee, şuraya hemen iş yeri hekimi yazıyorum.
Şöyle çektim. Hemen buraya da İ G U yazıyorum. Bakın bu şekilde çalışacağız, tamam mı? Yan yana çalışacağız. Az tehlikeli sınıfta iş yeri hekimi için beş dakika. İş güvenliği uzmanı için kaçtı? on dakika.
On.
Tehlikeli sınıfta iş yeri hekimi için on dakika, iş güvenliği uzmanı için kaçtı? yirmi dakika. Çok tehlikeli sınıfta iş yeri hekimi için on beş dakika demiş. İş güvenliği uzmanı için kaç dakika? kırk dakika.
Kırk.
Süpersiniz. Katılımlar için teşekkürler. Arkadaşlar bu şekilde çalışacağız yan yana, tamam mı? Siz de aynı bu şekilde buradan bir çizgi çekin, İ G U yazın, yine bu şekilde yan yana yazın. Gerekiyorsa zaten e, bu konuyla ilgili etkinlikler var. Dersten sonra soruları çözeceksiniz, etkinlikleri yapacaksınız. O etkinliklerde boşluk doldurmalı olarak orada da yazabileceksiniz. Orada da kendinizi test edeceksiniz. Şimdi buralar anlaşıldı. Zaten buralar arkadaşlar zamanla oturacak. Şimdi ben size bu kadar gösterdim ama bir kere de olmayacak. Bu zamanla oturacak. Tamam mı? Buraya tekrar etmemiz gerekiyor. Bakın yine iş yeri hekimi için tam zamanlı görevlendirmede yine aynısını yazıyorum. Şuraya iş yeri hekimi yazıyorum. Bir tane çizgi çektim. Az tehlikeli sınıfta iş yeri hekimi iki bin kişide birken iş güvenliği uzmanında bu kaçtı?
Bin.
bin kişide birde. Tehlikeli sınıfta iş yeri hekimi bin kişide birken iş güvenliği uzmanında kaçtı? beş yüz kişide birde.
Beş.
beş yüz kişi.
Çok tehlikeli sınıfta iş yeri hekimi yedi yüz elli kişide birken iş güvenliği uzmanında iki yüz
iki yüz elli.
İki yüz elli.
elli kişide birde. Süpersiniz. Teşekkür ederim. Görevlendirmelidir ifadesinden dolayı diğer sağlık personelinin çalışma süreleri çok tehlikeli sınıfa göre hesaplanır. Çok tehlikeli sınıfta biz diğer sağlık personeli kullanırız. Diğer sağlık personelinin çok tehlikeli sınıfta yer aldığı iş yerlerinde on ila kırk dokuz çalışan olan bir iş yerinde çalışan başına aylık süresi on dakikadır. elli ile iki yüz kırk dokuz çalışan varsa on beş dakikadır. iki yüz elli ve üzeri çalışan varsa yirmi dakikadır. Bunu ayrı çalışacağız. Normalde arkadaşlar şöyle yapalım. Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli. İş güvenliği uzmanını yazdım. İş yeri hekimini yazdım. Az tehlikeli sınıfta iş güvenliği uzmanı on dakika. Tehlikeli sınıfta yirmi dakika, çok tehlikeli sınıfta kırk dakikaydı. İş yeri hekimi az tehlikeli sınıfta beş dakika, tehlikeli sınıfta on dakika, çok tehlikeli sınıfta da on beş dakikaydı. Bakın burada tehlike sınıfına göre ben süre belirlerken burada çalışan sayısına göre bir e, süre belirlenmiş. Hemen buradan bir örnek vereceğim.
Buraya dikkat edelim.
Hemen buradan örnek veriyorum. Bakın çok tehlikeli sınıf demiştik burada. Yer alan demiş. Ben bunu ee, elli çalışan yapayım, tamam mı? elli çalışan olsun. elli çalışan, hatta şöyle yapalım. kırk çalışan yapalım. kırk çalışan, on tane de stajyer veya çırak. Tamam, on stajyer veya çırak. Çok tehlikeli sınıf. İş güvenliği uzmanının normalde kırk on daha elli oldu. Toplamda elli kişilik bir grup var. İş güvenliği uzmanının aylık çalışma süresi arkadaşlar burada neye göre hesaplanıyor biliyor musunuz? O hap bilgiye göre. Bu stajyer, bu stajyer on stajyerin sayısı sanki onlar yokmuş gibi kırk kişi üzerinden, yani çalışan sayısı üzerinden hesaplanıyor. Yani çok tehlikeli sınıfta biz kaç kırk dakikaydı? kırk çalışanla çarptığımızda toplamda bin altı yüz mi yapıyor?
kırk çarpı kırk.
Evet, bin altı yüz dakika aylık toplam çalışma süresi olduğunu söyleyebiliyoruz. Stajyer olmasaydı, elli çalışan olsaydı elli ile kırkı direkt çarpacaktık. Dediğim gibi oradaki hap bilgi bunu söylüyor. Çırak ve stajyerler ifadesini kullanırsa soruda işte on tane stajyer var, beş tane çırak var, iki yüz tane işçi var. Bu tipte ifadeler kullanılırsa siz bunları ne yapmayacak mısınız? Saymayacaksınız. O sayılara eklemeyeceksiniz. Ve son olarak eğiticilerin eğitimi belgesi diye bir ifade var. Eğiticilerin eğitim belgesine çok ayrıntılı girmeyeceğim. Onunla ilgili size bir soru göstereceğim ve dersimizi bitireceğiz. Eğiticilerin eğitim belgesi en az kırk saatlik eğitim sonunda kamu kurum ve kuruluşları, üniversiteler veya gidiyor böyle. Tek bir program sonunda verilen eğiticinin eğitim belgesini ifade eder gitti. Benim sizden istediğim kısım şu. En az kırk saatlik eğitim alıyor. Eğiticilerin eğitim belgesini alan kişi en az kırk saatlik eğitim alır. Bu kadar. Buna bakma. Tamam. Burayı aldık. Onun haricinde şuraya geliyorum. İş yeri hekimi eğitici belgesi almak isteyen bir kişi en az beş yıl iş yeri hekimliği yaptığını belgelemesi lazım. Bakın arkadaşlar, burada ortak ifadeler var. Lütfen lütfen dikkat edelim. İş yeri hekimliğinde kaç yıl yapması gerekiyormuş? beş yıl. Aşağıya iniyorum. Diğer sağlık personelinde bu tecrübe nedir? Bakın beş yıl. İş güvenliği uzmanında bu tecrübe nedir? A sınıf iş güvenliği uzmanı olarak kaçmış arkadaşlar? En az beş yıl.
Tamam, bu A sınıf olarak beş yıl. Biz burada beşleri bileceğiz. Daha fazla ayrıntı bilmeyeceğiz. Soru olarak gelirse gelsin, hiç önemli değil. Bu kadar detaya girmeyeceğiz. Sadece buraya odaklanıyoruz. Bunun haricinde bir de meslek hastalıkları hastanelerinde üç yıl çalışmış olan hekimlere veya burada diğer sağlık personeli içinde meslek hastalıkları hastanelerinde en az üç yıl görev yapmış olanlara diyeceğiz. Şimdi biz bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Sen bize ne anlattın? Nereden buraya bulaştık diyenler olabilir. <laughs> Sakin olun.